Oyun safından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta yeni çıkan Karayip Korsanları'nın eventi geldi ve bedava bedava yine itemler geldi. Onlara başlayacağız. Bu arada oyunda mısınız Faruk siz?
Evet abi.
Hayır.
Şu anda oynuyorum hatta.
Geç kaldım ya. Evet, geç kaldım.
İkinciyim galiba ve Killer AFK. Güzel AFK.
Normal şartlarda canlı yayın olacaktı arkadaşlar bu. Fakat Roblox'un öyle bir sıkıntısı var ki yani canlı yayın devam ediyor ama Roblox beni oyundan atıyor mesela.
Roblox'un saçmalığından.
Yani GTA 5'i mesela bu internette oynayıp iki kişi oynayabiliyorum hatta aynı internette. Hatta canlı yayına bile sokma ihtimalim var. Ama gel gelelim Roblox ona hiç izin vermiyor. Ufacık bir problemle shutdown yapıyor. Olsun. Bakalım, en azından oyunu oynayıp en azından yarın izleyeceksiniz zaten. Tüm hepsini yapmayı hızlıca düşünüyorum.
Hıp hızlı bir oyundan bir oyuna, bir oyundan bir oyuna.
Yapabilir miyiz Faruk?
Bence yapabiliriz.
Okey, başlıyoruz. Öncelikle hemen şu o zaman şeyi göstereyim. Roblox sitesinde Event geldi, evet.
Bayağı beleş eşya geldi.
Buried Treasure Event diye tıkladıktan sonra karşınıza şöyle gear'lar açılıyor arkadaşlar. Hepsine sağ tıklayın zaten. Şöyle tıklayalım. Bedava zaten oyun yapmadan.
Abi kataloğa girmeni tavsiye ederim. Çünkü orada gözükenlerden 3 tanesi orada yok. Event'te gözükmüyor.
Allah Allah.
Katalog kısmından bak.
Tamam. Şu an gördüğünüz gibi 3 tanesini aldım. Tamam, öyle olsun. Şöyle avatara girelim.
Aa evet map'i.
Ne diyorsun?
Oha, çok şanslıyız.
Wow.
Çok güzel. 2'de başladık abi.
Harbiden öyle oldu ha.
Hemen yaparız. Ve bir map'te iki şeyi de tamamlayabiliyorsun.
Haydi bismillah diyelim. Devam edeceğim arkadaşlar o katalogdaki şeylere.
Sakın gitmeyin. Sakın gitmeyin. Gitmeyin.
Killer kim? Killer, killer.
Killer bilmiyorum. Gitme abi, gitme.
Tamam gitmiyorum. Evet, patladı, o gelecek şimdi abi. Tamam, bas.
Gelin. Durun.
Oha! O ne lan?
İtmeyin. Heh, iten beni öldü, güzel. Devam. Hemen sola dönün abi.
Devam abi.
Soldaki kutuyu alın.
Bu kutuları almak mı gerekiyor?
Evet işte 5 tane alırsan bir de hediye geliyor. Sakın birbirinizi bloklamayın.
Wow, çok güzel.
Sonra abi sola gel.
Evet, nerede?
Şuradaki sola.
Okey, tamam. En azından onlar devam etti galiba, değil mi? Bu arada arka tarafta el falan var yine oyunda.
Şöyle güzel. Aldık. Devam.
Güzel bu arada.
Suya düşmeyin de ölmeyin.
O tsunami, tsunami, tsunami.
Nerede oğlum o da?
Lütfen değil mi?
Ah! Ay!
Hadi be, ikiniz de gitti.
Faruk bu neydi?
Ya ben bitti sandım. Önden gidiyordu.
Yani aynen öyle zannettim ben de. Neyse, kataloğa devam edelim. Çıkar diye düşünüyorum. Çünkü bayağı bir dağıtıyor galiba sürekli. Az önce de girdiğinizde şey vardı. Şimdi de var yani. Evet, Gear'lı. Bu arada Gear'da değil mi Faruk? Bunların hepsi zaten.
Abi sana bir şey diyeyim mi?
Heh.
Arkadan zombiler geliyor.
Allah Allah.
Evet. Şu anda 15 tane falan zombi var.
Neyse, evet.
Berat'lara koşuyorlar.
Şöyle arkadaşlar bakın. Bir tane şu kitap var. Bilginiz olsun. Bir de bakın şu şey çıkmış. Araba çıkmış. Değil mi?
Berat dur. Dur dur dur.
McQueen. McQueen yeni bu filme mi çıkacak?
Evet onun da filmi çıkacak. Cars 3.
Güzel. Evet, McQueen geldi abi gördüğünüz. Evet, Cars 3 çıkacaktı. Zaten bunu aldık.
Berat git. Bir tane altın al, geri kaç.
Faruk diğerleri nerede?
Ha bu şeymiş. Al. Al at.
Bu manken falan olan accessory shoulder.
Öldü.
Neyse 3 tane aldık.
Ne yapayım?
Yapacak bir şey yoktu.
Faruk katalogda 3 tane Karayip Korsanları'ndan hariç 2 tane şey vardı. Birisi kitap, birisi de McQueen.
Ben hemen sana söyleyeyim abi.
Değil mi? Bir de McQueen vardı zaten, başka yok.
Bak Lightning McQueen, Lightning McQueen Cap. Bunlar event dışı. Diğer hepsi event.
Okey, gördüğünüz gibi mesela alınmıyor bunlar arkadaşlar. Alınmıyor, alınmıyor. Daha arkasında 3 tane daha var bunlardan gördüğünüz gibi. Çok güzel ama eventler, gerçekten sevdim yani. Özellikle Faruk sana yakışacak şeyler. Çünkü sen bir korsansın.
Oo.
Sen bir korsansın ve korsan olarak devam edecek Faruk.
Aynen bak abi mesela beleş eşyayı taktım bak. Kafamdaki.
Evet, gördüğünüz gibi. Ama Jack Sparrow saçını taksan daha güzel olur.
Güzel değil mi? İşte takacağım onu, dur destur. Arkama silah da takacağım.
Aynen. Aynen evet. <laughs> Ha evet, silahlar kesinlikle Robux'la olan şeyler.
Bu eventten ne geliyordu?
Bu eventten bir silah ve Jack Sparrow'un saçı.
Birisi oldu.
Hayır, bir rastgele birisi, bizden birisi. Çünkü kız. Beni takip edenlerden hiçbirisi öyle değil diye düşünüyorum.
Ben değilim.
Kızlar takip ediyor evet ama bu kız benim takipçim değil. Konuşayım mı Faruk 2 dakika gidip ya?
Yok yok bırak.
Tamam.
Allah'ım inşallah oynamayı bilmiyordur.
Alan varsa bastırsın beyler. Aha gitti.
Oo, 3 kişi. 5 kişi oldu.
Gidelim. Bu da patladı.
Evet. Evet, dikkat edin, hiçbirinizi kaydırmayın, düşürürsünüz.
İttirme. Hemen soldakini alalım abi.
Tekrar tekrar gitmek zorundayız değil mi?
Evet ya o kötü.
Yalnız biz bunu yapsak bile ilk üçe giremeyeceğiz ha. Belki de.
Bana bir anlık lag girdi.
Abi hiç belli olmaz.
Diyeceğim. Bana bir anlık lag girdi sandım. Dominis'in bacağı yok bende.
Almayanlar var çünkü.
Bak.
Mesela almadan gidiyorlar, anladın mı? Onlar da olaraktan kazanamayacak zaten ama öldürmek mi gerekiyor Faruk?
Abi tsunamiler bir dakika gel abi. Şöyle bekleyelim hemen.
Bir tane tsunami var.
Faruk gelmeyecek galiba, gelmeyecek, gel. Hayır! Faruk bir tane geldi.
Aa, gelmeyecek dediniz bak ne oldu. Bıraktı burayı, devam.
Vay anasını ya. Evet, nerede killer?
Burada ne var?
Evet, killer düşür taşları.
Orada da var bak abi.
Yavaş durun. Evet, geldi Faruk.
Ne oluyor? Herkes ölüyor.
Faruk!
Aldım.
Faruk gözünü seveyim, kaydırdın beni ya.
Ya kusura bakma.
Burada ne var? Çık çık çık.
Ya kaydırdı adam beni ya.
Ya ben arkaya gittiğim için bir anda yani görmedim.
Ne var burada?
Karşıda git.
Özür dilerim.
Hadi bakalım, bekliyorum sizi.
Aa burada top geliyor. Şuraya geçin.
Of, Berat iyi kurtardın ha.
Bebiniz geberdi.
Aynen.
<laughs>
Al işte.
Senden önde birisi var mı? Aa, onları da alacaksın ama.
Berat lütfen canlı bomba ol lütfen.
2 kişi kaldık.
Dur ya.
Gider misin Berat?
Dur dur, konuşayım ben.
Fake atmaya çalışacağım. El yaklaşırsa.
Please killer. AFK yazdım.
Berat hadi Berat, vakit kaybetmeyelim. Tek çare sensin.
El yaklaşırsa yapacağım ya da fake atmaya çalışacağım.
Galiba o JJL Pro TTT yazıyor.
Adam fake yemiyor. Girmen lazım ortaya. Bak bayağı ilerle. Bayağı ilerle.
Geçti geçti. Geçti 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 geçti. Faruk arkaya döndü kız. Arkaya döndü kız.
Arkası dönükken yapabiliyor.
Ya.
Fark etti.
Abi çok güzel taktik veriyorsun ha. Ya neden yaptın ki böyle bir şey?
Terbiyesizlik yaptı abi. Olsun, en azından Berat alır şimdi.
Ya ben dedim ama.
Ya Berat girsen öyle işte ya.
Bir sonrakine biz. Aldın değil mi sen? Al bakalım abi onu. Al sana.
İşte biraz uzun olsun, bir şey olmaz.
Vay, Karayip Korsanlarından dolayı bunları böyle yapmışlar. Normalde bunlar yoktu burada.
<laughs> Evet.
Wow. Var mıydı lan?
Oo güzel güzel.
Evet.
Kim?
Hadi abi. Tut bak.
Kaskos.
Oh bir dakika dur. Kaskos.
Kaskos bak.
Kaskos.
Faruk Osman abi sakın öldürme.
Lütfen. Lütfen bak serbest bırak, serbest serbest. Hiçbir şey elleme hiç. Allah rızası için bak.
Bunları elleme abi. Hızlıca kopuyoruz, hızlıca geliyoruz çünkü, tamam mı?
Biz rushlıyoruz, tamam mı?
Bir dakika basarsa belli ki bizi dinlememiştir.
Arkadakilerini öldür. Bizi tanımayanları.
Geçiyorum.
Önden şey yapanları da öldür.
Zaten Davinis almadı abi zaten.
Önden gidip bizden olmayanları da.
Mercy öldü.
<laughs>
Ciddi misin lan?
<laughs> Evet.
Zaten. Oğlum dur. Dur, sakin olun.
Bir dakika basma, ben geçerim.
Ya Kaskos'tan korkuyorum ben ya.
Basma.
Biz de Discord'da o.
Şu an Berat var. Berat sen aldın değil mi zaten?
Aldım sanırım.
Ya lütfen elleme Kaskos.
Bak ne yapacağız Faruk biliyor musun?
Geçeceğim. Tabii bir geçer misin bakalım?
Berat. Berat. Şu öndeki kim bizden değilse onu öldürsün. Durun.
Ya abi Kaskos beni öldürecek ya.
Berat. Ya gelsene oğlum ya. Berat. Dur da adamı öldürsün.
Şu öndekini öldürme.
O kim ya?
Oh Allah razı olsun.
Öldür şunu. Kaskos.
O adamı öldür.
Kaskos diğerlerini öldür de biz girelim üçüncüye.
Öndeki adamı öldür. Öndeki adamı. Aa, öldü. Öldü öldü. Aa, ölemedi mi? Aa, bizden birisi mi?
Koş Osman abi, bari sen üçüncü ol. Koş koş.
Aldım. Tamam. La bana bırak.
Kaskos geldim. Sakin ol geldim. Ben geldim.
Kaskos kaskos bana gel, bana gel, bana niye ya?
Aldınız mı?
Ne bileyim abi, hiçbir şey kazandım mı zannetmedi. Winner dedi ama.
Bitsin de o zaman gelirim.
Tamam ben free head dedi. Kazandın dedi. Roblox envanterine geldi dedi.
Event reward 3 to win these Roblox hat for free.
Bek.
Faruk. 3 kere kazanman gerekiyor mu diyor? He?
Galiba.
Sen nasıl kazandın? Sana nasıl geldi? Geldi. Evet.
O geldi ancak arka sırtlık silah gelmedi.
Buradan ne geliyordu? Kaptan Jack Start ve ondan da 3 tane oyun kazanman gerekiyor galiba Faruk. Ama event değil, normal acaba bölüm mü?
Hayır, top 3 yani ilk 3'e girmen gerekiyor değil mi?
Bek.
İşte takılan şey. Oh!
Hadi bismillah.
Bana bak. Hadi kim geldi?
Mert. Mert duyuyor değil mi bizi? Mert duyuyor değil mi bizi?
Oh Mert, Mert hiç.
Mert.
Bak sadece.
<laughs>
<laughs> Şimdi bak biz geçeceğiz. Bizim dışımızdakileri öldürür. Ben hemen gidiyorum.
Hayır hayır. Dur bekleyin abi, bekleyin abi. Önden o iki tane yabancı gitsin. Öldürebildiğin kadar bütün silahları vur ona.
Bir dakika dur Mert, basma sakın.
Abi gitme diyorum, anlamıyor musun Faruk?
Burada bekleyeceğim burada.
Gitsin şu şeyler ya. Fça Sangun bizden. Sangun bizden değil lan, değil mi? Neyse yetişemez o zaman bize ya.
Lan beni öldürdü.
Mert sakın basma bir daha bak ölebilirim ha.
Sadece bana...
Mert şu an basma Mert. Mert basma.
Mert o bak ileri git ileri. İlerideki adamı öldür.
Kim var lan orada? O yeşil kafalı mı?
Adamın dibisin lan. Ölmedi.
Öldü mü?
Ölmedi.
Aa!
Basmıştı ama ona.
Hadi ya.
Hile report.
Neyse abi neyse, tekrar ileri gittikten sonra tekrar öldürsün.
Hala ölmedi.
Hala mı ölmedi?
Bak, vallahi yine alırsa bak bunu. Mert basma ben geçeyim bekle.
Bas dediğimde bas. Bas. Kim yakaladı bunu?
Faruk sen videoda değilsin değil mi zaten?
Yok yok yok.
Ya o zaman mecbur ben alacağım.
Ama sen çok geridesin, ben almazsam. Bekle Mert basma.
Ne ben almazsam ben videoyu sonlandıracağım. Faruk sen zaten yine bu TPC almayacak.
Ben almazsam TPC alacak ha.
Duydu beni.
Almayacak mı? Arkamdan kovalayarak geliyor Mert'i öldürmek için.
Evet. Hayır ya. Ah yok artık.
Öldün diye aldım.
Kim öldürdü?
Abi nasıl öldüm ben ya? Evet beyler.
Kaskos, kaskos abi.
Kaskos. Hadi be.
Kaskos tamam. Kim kaldı abi? Soji mi? Soji mi? Bırakın bakayım Soji ilerlesin Soji.
Soci. İlerle.
Beyler herkes sabit dursun.
Herkes kalsın, kalsın, kalsın.
Sabit durun.
Herkes kalsın.
Kimse kımıldamasın. Soji kim?
Al işte.
Gitsin abi, dur, duymayanlar onlar. Soji kim? Soji git. Oğlum niye patlattın?
<laughs> Ne yapıyor lan?
Soji bekliyor bak Soji.
Vartul öldü. Onu öldür, onu öldür.
Öldü mü?
Kill everybody.
Ben almayacağım zaten, ben topladım. Öldür çabuk onları bak.
Faruk Soji şey yapsana.
Ben Soji'yi bloklamaya çalışacağım.
Push. Pushla pushla. Öldü mü?
Yok, ancak TPC öldü.
Kaskos bana bir şey yapma.
Yap yap, hepsini öldür, hepsini.
Soji öldü. Soji düştü. Soji öldü. Soji öldü. Soji buradaydı Faruk gitti.
Ben salacağım, merak etme.
Faruk. Herkese dur de. Faruk herkese dur de. Duymayan beni vardır.
Dur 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 dur.
Duymayan beni vardır.
Dur. Dur.
Ben gidiyorum ben.
Ben gidiyorum ha. Ben salarım, merak etmeyin.
Faruk sakın gelme.
Kaskos Discord'da herhalde.
Ölme sakın abi. Gel.
Evet abi geliyorum hadi.
Devam.
Önde birisi var mı?
Yok yok yok.
Ben bitirdim.
Berat var bir tek, Berat bekliyor seni.
Sakın bak beni pushlamayın ha.
Koş abi. Bekle Davenis, bekle, gidin gitmeyin.
Bak abi pushlamayın beni bak düşürürsünüz. Kaydırıyor çünkü şey.
Git Davenis bak, git oradan git.
Yanına geleceğim, öldürmeyeceğim
Evet.
Kanın arkada ha.
Kaskos'u, duyuyor musun?
Oh abi size yani o umurumda değil yani.
Al abi. Koş koş.
Sadece size şu şeyi göstereyim yani. Nerede bu adam?
Yanıma gelme vallahi öldürürüm seni. Uzak dur. Yanlışlıkla öldürürsen bir daha uğraşırız.
Kim lan? O kaskos muydu? Kaskos dur. Evet.
Oh be sonunda.
Şükürler olsun. Allah razı olsun hepinizden arkadaşlar. Yani gerçekten beni dinlemek yani duyanlar beni gerçekten çok yardımcı oldu.
Aynen, çok yardımcı oldunuz valla.
Şöyle bir hemen şey yapalım abi.
Geldi mi? Geldi de.
Evet, pistol pack geldi arkadaşlar. Yani map'i bitirirseniz şöyle hemen bakalım.
Oh.
Hemen. Orada Kaptan Jack's Head. Bitirdiniz, geldi. Şuradan hemen back mi diyoruz? Evet, back'ten de gördüğünüz gibi eğer öldürürseniz sondaki adımı da pistol inşallah siz de kazanırsınız. Sizin kazanmanızı gerçekten istiyorum. O yüzden gösterdim. Çünkü biz biraz karanlıkta zor çektik ve Discord'dakiler bize gerçekten çok yardımcı oldu. Hepinize teşekkür ediyorum buradan. Videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Bedava item kazanmaya devam edeceğiz. Görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.